Evet arkadaşlar, iki sene önce, iki, iki buçuk sene önce aynı yerde aynı kişilerle bir video çektik ve o öpme videosuyla biz bir meşhur olduk. Bu meşhurluğumuz e, demeyelim de sevilen olduk.
Benim bacağıma da şimdi kulak uçma
Şimdi bak yine hala tartışıyorlar.
Bacağıma nasıl vuruyor dizini ya?
E, şimdi bu arkadaş
Lan bacağım acıyor bacağım. Kemiğim acıyor, sen nasıl bir insansın?
Benimki de.
Allah Allah, nasıl kemiğim sızlıyor.
ya
Karı da gülüyor karşıda.
dur video çekiyoruz. Karı da gülüyor diyor şimdi, manzarayı da manzara da çok güzel ama ha.
Nasıl vuruyor bacağıma ya? Kemiğim sızlıyor.
Evet, bu arada dediğimiz gibi burada bir öpme sahnesi vardı. Şimdi onu yapabilsek yapacağız.
Allah Allah.
<laughs> Yap Dur yemin etme.
Allah billah bana bir yine fayda yok onun için yapma bana hayatta.
Bak ye yemin et. Yemin etme.
Yaptırma, yemin et.
Dur otur otur gitme, tamam.
Hayır.
Tamam.
Öyle bir şey yapacaksan bana oyun yapacaksan bak kalkarım.
Tamam. Tamam, oyun oyun yapmıyorsun. Arkadaşlar e, tamam bir dakika ya. E, biliyorsunuz ki <laughs> dediğimiz gibi iki iki buçuk sene önce burada bir video çektik.
Benim parçam düşüyor, kemiğim.
Bu çektiğimiz videoda bir öpme sahnesi vardı.
Ya insan gibi insana şey ya.
Bu öpme sahnesinden dolayı e, takipçi sayımız çoğaldı, sevilenlerimiz çoğaldı. Bu videoyu tekrardan gerçekleştirmek istiyoruz ama Boncuk Hanım, peki bugün seni o kadar gezdirdim, tozdurdum, eğlendirdim.
Ben Kabe'ye götürsem geçti atı bunu. Bunu bir kere onu beni sen aldattın, beni bir daha olmaz.
Tamam bak adam öpecek zaten sen de.
Hayır, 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 öptürmüyor. Olmaz.
Mezarımız dahi ayrı olacak.
Mezar bir mi olacaktı mezar? He? Mezar bir mi olacaktı? Allah uzak etsin.
Allah göstermez.
Baba bir sarıl. Sarıl bir sarıl.
He?
Sarıl.
Sarılma.
Ha.
Aldırtma.
Öptürmez mi?
Eşek gibi yatar bir tarafa.
<laughs> Ne der? <laughs> Ama Ela'ya ne diyor? Onda diyor eşek tüyü var ama diyor. Eşek tüyü var ama diyor bal akar diyor. Bal, ballarından aldın mı diyor. Nereden biliyor bal olduğunu? He? Madan mı almıyor? Yedin yemekleri tabii. Etleri yedin, onları yedin, bunları yedin. Şimdi madan almıyor değil mi konuşmaya? Künefeyi de yedin. Tatlıyı da yedin. Bu adam ne yapsın? Gitti adam.
Ay!
Hopladı, hopladı, hopladı.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
Kaldırsana şunu. Aferin benim kızım.
Aferin kızıma.
Hanım kızım, hanım ağlama.
Hopladı.
Evet.
Hadi hoppala.
Dikkat et kızım, dikkat et. Çocuk düştü bakıyor.
Keşke yapabilseydik dayı, keşke. Ah keşke yapabilseydik ama maalesef. Hiç mi olmaz, hiç mi gideri yok? Tamam şu el ele tutuşun bir.
Hayır.
El ele tutuşun bir. Saklama elini anne.
Hayır.
Anne sandala bindireyim mi sizi?
Ben sen bana ne bilmiyorum korkuyorum.
Ha bak gemiye bindireyim.
Hadi hadi eve gidelim, ezan okunacak. Ezana yetişelim hadi.
İyi tamam hadi.
Arkadaşlar bunlar şu görünen sizin manzaranız. Şimdi ben kendi manzaramı göstereceğim size. Bir bakar mısınız bana? İki şeker. Bir, bir saniye bir bana bakabilir misiniz? İkiniz aynı anda bana öpücük atar mısın? Bana. Öpücük atar mısın bana? Söylesene öpücük atsın bana. Bana, <laughs> bana, bana. Söyle anne, öpücük atsın.
Hadi atıyorum ben.
Hadi o da atsın, o da atsın. Ha, bir, iki, üç. Şimdi. <laughs> Evet. Bunlar bir...
Sen şampanze gibi ol.
Vallahi bir bakla yiyecek ama
<laughs> Bunlar benim manzaram.
ne zaman yiyecek?
Bunlar bizim manzaramız.
Vallahi bir bakla yiyecek. Vallahi bu. Bu karıyı satacak da ne zaman
Bunlar bizim manzara. Manzaramız. Bu da <laughs> denizin manzarası.
Hadi kalkıyor.
Hadi kalkıyoruz, gelin.